TÜRKEV Ajans'tan evet herkese merhabalar. 12. Ordu Günlerimiz tüm hızıyla devam ediyoruz. TÜRKEV Ajans'ımıza birbirinden Akkuşlu Dernek Başkanımız da burada güzel Ordu Günlerinin tanıtımını yapıyoruz. Evet, Yeşil Güneyci Köyü Dernek Başkanı Sayın Ergin Güçlü Başkanımızla beraberiz. Evet başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Erol Bey. Sağ olun. Ordu Günleri, 12. Ordu Günlerini hep beraber açılışını yapmaya geldik. Bütün dernek başkanlarımızla bir araya geldik burada. Akkuşlu dernek başkanları olarak birlik ve beraberliğimizi gösterdik. Kalabalık bir açılış oldu. Çok iyi oldu. Başkanlarımızın, Vali Bey'in, belediye başkanlarının konuşmalarını dinledik. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyonu tertip ettikleri için emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Türkiye Ajans standına gelerek burada Ordu Günlerinde bizi de mutlu ettiniz. Güzel bir sloganımız var başkanım. 100 yılın ordusu Ordu burada, İstanbul'da. Tüm herkesi Ordu Günlerine davet ediyoruz.
Davet ediyoruz, bekliyoruz. Yolu düşen herkes mutlaka uğramalı. Dışarıda çok güzel standlar var. Ordu lezzetleri var. Yöresel ürünler var. Herkesi bekliyoruz inşallah.
Evet, teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam ediniz. Hoşça kalın.